Herkese yeniden merhaba. Bu videomuzda Excel'de tablo oluşturmaya ve eğer formülüne bakacağız beraber. Şimdi Excel sayfamı açtım. Bu oluşturduğumuz sayfayı dersin sonunda kaydedeceğiz bu arada. Haberiniz olsun. Bir sonraki videodaki dersimiz için gerekli olacak çünkü. E, sayfamı yakınlaştırdım. Öncelikle nasıl tablo oluşturulur buna bakalım. E, şimdi ben sütunlara yayılan bir tablo oluşturacağım. Her zaman için tablo oluşturmaya başlıklardan başlamanız gerekiyor. Şimdi öğrenci ismi diyerek başlıyorum. İlk dersimizde bu konuyu işlemiştik. Sütuna sığdırma, hücre içerisindeki veriyi sütuna satıra sığdırma. Ben bugün A ve B sütunun ortasındaki çizgiyi iki kere tıklayarak sığdıracağım. Vize bir, yandaki hücreye geçiyorum. Vize iki. Sizler de benimle birlikte oluşturursanız gayet iyi olur. Final notlarım, ortalama. Bu konuyu en iyi anlatan tablomuz bu. O yüzden başka heyecanlara girmedim. Geçme durumu diyorum. Bunu da tablonun içerisine sığdırıyorum. Şimdi başlıklarımı yazdım. Ee, verilerimi girmekle devam ediyorum. Buraya öğrenci isimleri yazacağım. Ünlü isimleri yazı, yazıyorum daha kolay bulabilmek için. Beyazıt Öztürk, Candan Erçetin. Bu arada isimleri yazacağım. En son yerleştirmesini yapacağım. Azra Akın, Fazıl Say ve Seda Sayan diyorum. Şimdi öğrenci ismi sütunumu iki kere hızlıca tıklayarak yerleştirdim. Şimdi bir önceki dersleri de hatırlayabilmek adına şöyle vize bir notlarından e, yazımı yazıyorum. Vize bir notlarının herkese yirmi verelim. Bunun için ne yapıyorum? yirmi yazdıktan sonra sağ alt köşesindeki noktayı tutup aşağı doğru çekiştiriyorum. Hiçbir tuşa, klavyeden hiçbir tuşa basmadan. Vize iki notlarında herkesin notunu beşer beşer arttıralım. Dediğim gibi önceki dersleri hatırlayabilmek için. Önce beş yazıyorum. Enter'layıp on yazdım. İki hücreyi birlikte blokluyorum. Sağ alt köşesindeki noktayı tutup aşağı doğru çekiştirdim. Gelelim final notlarına. Burada da artık herkesin notunu ayrı ayrı verelim. Şöyle yapacağız. Aşağı inecektim. altmış beş, ee, ne diyelim kırk beş, seksen altı, yetmiş dört, bir tane de doksan olsun.
Şimdi ortalamalarını hesaplamakla başlıyorum. Ortalamayı hesaplarken şöyle bir şey yapacağım. Normal ortalama formülünü oluşturmayacağım da e, vize bir notunun yüzde yirmisini, vize iki notunun yüzde yirmisini, final notunun da yüzde altmışını alarak bir not hesaplayacağım. Bunu yine derslerimizde görmüştük. Tekrar bir hatırlayalım. Vize bir çarpı yirmi yüzde artı vize ikinin de yüzde yirmisi çarpı yirmi yüzde artı finalinde yüzde altmışını alıyorum çarpı altmış yüzde. Şimdi ne yaptım? Yüzlük sistemde bir not elde ettim. yüzde yirmisi, yüzde yirmisi ve yüzde altmışını alarak Enter'a basıyorum. Şimdi tablo oluşturmanın en güzel tarafı şu. Ee, şimdi biz iki, dört, altı kişi yazdık ama tablo oluştururken bu yüz olabilir, iki yüz olabilir, bin olabilir, iki bin olabilir. Herkese böyle tek tek formül uygulayamam. Ne yapıyorum? İlk kişinin formülünü doğru bir şekilde uyguluyorsunuz. Kontrolünü yapıyorsunuz. Ardından sağ alt köşesindeki noktayı tutup aşağı doğru çekiştirdiğiniz takdirde bütün e, öğrencilerin ya da bütün herkesin notunu otomatik hesaplayacak. E, benim artı bir şey yapmama gerek olmayacak. Şurada Beyazıt yanlış yazmışız. Dediğim gibi tutup aşağı doğru çekiştirdiğiniz takdirde yukarıya uyguladığınız formülün e, aynısını aşağılara da uyguluyor. Tablo oluşturmanın en güzel tarafı bu. Bir formül oluşturuyorum. Bütün hepsine aynı şekilde gerçekleşiyor. Şimdi gelelim asıl videomuzun konusu olan eğer formülüne. Eşittir eğer diyerek başlıyorum. Öncelikle eğer formülünün kullanım alanlarına bakalım. Eğer formülü olumluluk ve olumsuzluk içeren durumlarda kullanılır. Yani geçtik kaldı, kar zarar, başarılı başarısız, iyi kötü e, ya da not sistemimiz var biliyorsunuz. A A belli bir notun üzerinde ya da aşağısındaysa A A, B B, C C bu gibi durumlarda eğer formülünü kullanıyoruz. Formülün mantığını bir kere çözdüğünüz zaman e, kullanabileceğiniz diğer bütün alanları da kendiniz oluşturabilirsiniz. Çok geniş çaplı ve bence Excel'in en önemli formüllerinden bir tanesi eğer formülü. Şimdi parantezimi açtım. E, buradaki eğerin kullanımı şu şekilde olacak. Baz aldığım şey benim şu ortalaması. E, ortalaması elli ve elliden büyükse geçti yazacak hücresinde, elli ve elliden küçükse hücresinde kaldı yazacak. Baz aldığım şey dediğim gibi ortalama. Ne yapıyorum? Öncelikle mantıksal sınamamı yapıyorum. Yani ortalaması Büyüktür, eşittir elli. elli ve elliden büyük ise, isenin işareti noktalı virgül, ise hücresinde ne yazacak? elli ve elliden büyükse notu geçti yazacak. Bu yüzden tırnak açıyorum. Geçti yazdım. Tırnak içerisinde ne yazarsanız hücrede o gözükür. O yüzden büyük küçük harf e, ayarlamalarını sizin yapmanız gerekiyor. Tırnağı kapattım. Tekrar noktalı virgül diyorum. elli ve elliden küçük ise hücrede ne gözükecek? Kaldı. Tırnak açtım. Kaldı yazdım. Tırnağı kapatıyorum. Parantezi kapatıyorum. Ortalaması, bu öğrencimin ortalaması elli ve elliden büyükse hücresinde geçti. elli ve elliden küçükse hücresinde kaldı yazacak. Enter'lıyorum. Geçti. Zaten ortalaması bakın elli üzeri olduğu için, elli üç olduğu için geçti yazacak. Şimdi hücrenin sağ alt köşesindeki noktayı tutup aşağı doğru sürüklediğim zaman diğer bütün herkesin notu e, geçme durumu da hesaplanmış oldu. Diyelim ki sonradan notlar değişti. Bunu nasıl yapacağım? E, final notunu ya da vize notunu değiştirelim mesela Seda Hanım'ın. Final notunu yirmi yapıyorum. Enter'ladığım zaman otomatik ortalaması değişiyor ve geçme durumu da e, otomatik bir şekilde değişiyor. Şimdi bu videomuzda tablo oluşturmaya ve eğer formülüne baktık. Bir sonraki videomuzda tablo renklendirme konusuna bakacağımız için bu tabloyu tekrar yapmak istemediğimden dolayı sizler de aynı şekilde tekrardan yapmayın. E, tablomuzu kaydedelim. Bir sonraki dersimizde açıp o tablo üzerinden, yani bu tablo üzerinden çalışabiliriz. Ne yapıyorum? Dosyayı kaydetme konusunda hafiften bir giriş yapmış olalım. Dosyayı kaydederken ister kısa yol kullanabilirsiniz, kontrol S diyerek, isterseniz de şuradan dosya menüsüne giriyorum ve kaydet bölümüne tıklıyorum. Kaydet dedikten sonra e, dosyama bir yer belirlemem gerekiyor, isim belirlemem gerekiyor. Hemen bunları yapıyorum. Dosyanızın adını buraya yazın diyor. E, tablo oluşturma diyelim. E, Excel çalışma kitabı olarak kaydedeceğiz. Kayıt ederken iki tane önemli nokta var. Birincisi ta, e, çalışmanıza bir isim vermeniz gerekiyor. Tablo oluşturma benim ismim. İkincisi de bir konum bildirmeniz gerekiyor. Şimdi ben burada e, kişisel bölümünü tıklıyorum. Masaüstünü seçeceğim. Rahatlıkla ulaşabilmek için tablo oluşturma dedim. Kaydete basıyorum. Artık tablom masa üstüne kayıt oldu. Bir sonraki dersimizde tablo oluşturmayı açıp e, oradan devam edeceğim. Bu videoda bahsedeceklerim bu kadar dediğim gibi. Bir sonraki dersimizde tablo renklendirmeye bakacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.